Başlatıyorum. Pro Gamers'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Abdullah. Bu bölümde e, kafa topu oynuyoruz. Herkes hoş gelmiş. İbo hoş geldin.
Abi hoş bulduk da herkes hoş gelmiş olur mu abi?
Ne yapayım oğlum? Söyleyecek söz bulamadım. Evet arkadaşlar, şimdi İbrahim'in çarında oynuyoruz. Nubibo'nun çarında.
Sen paraya bak da konuşuyor.
Şimdi maça başlayalım.
Arkadaşlar paraya bir bakın ya. Mık mık konuşuyor.
Sezon doksan iki. İlk şeyden başlayalım arkadaşlar. Bu bu arada ilk kafa topu videomuz. Onu da söylemiş bunu söylemiş olayım.
Yeni serimiz.
Devam ya, yetenek almayacağım.
Alma zaten, niye harcıyorsun? Harcama.
Kes lan nope.
Ben harcamam onları. Noob.
Hadi. Telefonda oynamaz. Oğlum burada oynamaz çok kötü ya.
Ya ne kötüsü ya.
Parmaklar iki saat ulaşmıyor valla.
Sen bana ver orayı bana. Lovel.
Şuna baksana oğlum, ben oyun... Oha vallahi girdi golle saymadı lan.
Hmm, kaç kaç? Vurmuş.
Oha lan. Vay çakal var. Şöyle benim yüzümde görün de. Gol atacağım diye adama yüzümü göstermeyi unuttum. Ve bir sıfır yeniyorum bu arada İbo'cum. Onu da söyleyeyim. Anca yetenek kullan zaten. Başka bir şey bilme. Hadi be, hadi lan. Oğlum o gitsin bak. Anam. Gol iki sıfır. İşte bu.
Oo, helal.
Ve üç bir. Oğlum gömeceğim lan seni. Hop. Hop. Dur bakayım oğlum, ceza yiyeceğim. Hadi ya.
Hayır hayır olamaz olamaz hayır hayır.
Hadi. Yuf. Abi on üç saniye kaldı, üç iki. Gol atmam lazım bir tane daha. Ve gol dört iki. Bu maç bende abi. Yani şimdi İbo'cum proyuz biz ya. Böyle laflar olmuyor bize yani. Proyuz.
Pro pro sana senin adın pro olsun.
beş iki. Ezi'yi gömüyorum. Evet, şunu kapatalım.
Bu arada videolarımız ee, online olarak da oynayabiliriz yani. E, Abdullah'la Abdullah'la da biz, biz de oynayabiliriz.
Aynen Abdullah benle e, İbrahim de oynayabiliriz yani.
Aynı anda.
Aynı anda oynayabiliriz. Bir tane daha oynayayım. Ondan sonra da e, bitirelim videoyu.
Şimdi ikimiz oynayalım istersen.
Yok, ben başladım maça.
İşte bunu bir bu yenmek için uğraşıyor, beni de yenemez yani. Sıkıntı yok arkadaşlar. Nope. Şu yaptığı karaktere bak. Bu ses nereden çıktı abi?
Bu ses abi bu her zaman çıkıyor ya.
Arada bir de kasıyor İbo. Niyeden kasıyor o?
Aa, kendi kalesine gol attı. Love noob.
Daha yeni hiç kasmıyordu İbo. Niye kasıyor bu?
Ne bileyim oğlum. Ben ne bileyim.
İbo. İbo kasıyor İbo.
Ne?
İbo. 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 Niye kasıyor bu?
iki sıfır gömüyormuşum, tamam. Helal, helal. Helal, helal, helal.
Şöyle kamerayı göstereyim. Gol atacağım diye kamerayı göstereyim ya.
Aa, ben de buradayım.
Çek bakayım. Lag girdi bu arada İbo. Sen oynamazsan sevinirim yani. Senin yüzünden gol yedik bak. Allah Allah, gol attıktan sonra kasmıyor, şimdi kasıyor ya. Bu daha yeni kasmıyordu lan, ne oldu buna şimdi? Ping mi girdi? Ne oldu? Şuna bak.
Pink girdi oğlum. kırk yedi meseleni.
Sen bir çık İbrahim istersen ya.
Şu maç bitsin ya.
Sonra oynarsın sen.
Ya ben de bunu bu Noob'un çarında oynuyorum. Mama al, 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 Arda Turan almış ya.
Sen de o da yok lan ezik.
Ezik ben kızım. Kız olarak oynuyorum. O kadar üst verdim ya adama. Giydirdim. Şimdi o bile ayakkabı yok. Fakir.
Oğlum bak İbo kasıyor bak senin.
Abi ben altı üç gömüyorum. Sen hayırdır yedi üç. Hayırdır sana. Noob'luğunu konuşturma burada.
Ya daha yeni gömdük adamı beş iki ya.
Nubistan herifi.
Konuşma lan.
sekiz dört alırım.
Ya laga bak ya, oha. Adamda lag var. Bizde yok arkadaşlar, gördüğünüz gibi sol alt, sol üstte yazmıyor M C var diye.
Sağ üstte. Babacığım.
İşte her neyse sağ üstte. Şunu bir kapatalım da neden kastığını anlamadım ben bir türlü. Evet İbrahim, burada videomuzu bitirelim istersen.
Bitirelim.
Ee, evet, evet arkadaşlar, bir kafa topunu demeyeyim de kafa topu yeni serimiz kafa topunun sonuna geldik.
Bu arada marketimize gir. Oradaki yeni üstler çıkmış, yeni kafalıklar çıkmış. Onu da gösterelim.
Aynen gösterelim onu.
Yeni kafalıklar. Ha bu değil, maske maske pardon maske çıkmıştı.
Şu galiba.
Maskeye girelim. En sona gel Abdullah.
En sona geleyim bacım.
Yeni çıkmış.
Ha şu yeni çıkmış bir, bir tanesi bu.
Yeni yeni çıkmış. Ha, aynen.
Diğeri de bu. Yani hiç beğenmedim yani, güzel değilmiş.
Ya on üç bin abi, on üç bin yuh ya.
on üç milyon.
on üç milyon pardon. O para.
Evet İbra İbrahim, istersen videomuzu burada bitirelim. Boşuna konuşmayalım.
Bitirelim Abdullah.
Manyak manyak. Evet arkadaşlar, kafa topu videomuzun sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Oyunların keyfini çıkarın. Sağlıkta kalın. Hoşça kalın. Yeter ki oyunda kalın.
Hoşçakalın.
Evet.
Bitirdik.